Rüzgar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karin'i uyandırmaya çalışacağız. İnşallah uyanacak. Uyandırıyorum yatıyor, uyandırıyorum yatıyor.
Valla bir saatten fazladır Karin'i uyandırmaya çalışıyor Rüzgar. Uyanmıyor. Karin, kafanı nereye koyarsan uykun mu geliyor? Rüzgar kendine doğru çeksene Karin'i yavaşça ama ısırmasına dikkat et. Karin. Karin. Karin uykucu. Uykucu. Bak. Uykucu. Karin video çekiyorum ama biliyor musun? Karin uyanamayacak mısın? Bir saattir kahvaltı hazır. Beyefendinin keyfini bekliyoruz. Beyefendi. Karin Bey. Karin Bey. Karin Bey günaydın. Karin Bey günaydın. Rüzgar.
Kedi.
Rüzgar sen çişini yapacak kuyruğunu diktiğine göre.
Aa yapıyor.
Aha. Aha. Gördüğünüz gibi.
Ay üstüme gelme, üstüme
Evet gördüğünüz şimdi ben bunu bir saat temizleyeceğim. Karin bu neydi? Karin ne yaptın sen şu anda?
Peçete var mıydı siz?
Evet hemen koş sen şey getir bana aşkım.
Beyaz, bez bez.
Bez ve şampuan falan dök Rüzgar getir ben sileyim onu. Karin sen ne yaptın aşkım? Karin bana bak bana sen oraya niye çişini yaptın? Sana söylüyorum. Ha? Karin yatağımızı pisledin ya. Yemin ederim artık var ya günlük bu yatağı 2 saat temizlemekten ben yoruldum. Karin Bey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Karin Bey'in CD'yi. Evet. Karin Bey'in CD'yi. Bak Nehir ablasına doğru gitti şimdi. Aslında ben onu video çekmeseydim ben onu kurtarırdım anında ama ben fark ettim. Ama bu sefer videoda olsun diye müdahale fazla etmedim. Yani neler çektiğimizi yani nasıl Rüzgar lamba yakar mısın aşkım?
Kapatayım mı lambayı?
Nasıl bir şeyler? Nehir'cim günaydın. Nehir'cim iki uykucu bir araya geldi. Evet iki uykucu bir araya geldi. Bu arada bütün valizleri beyefendi size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle bizim evimizin artık düzeni olmaz. Niye? Bütün valizlerin eğer ağzı açıksa Karin Bey bir dakikada o valizin içini boşaltıyor. Nehir kafasını göremiyorum Karin'in. Bir dakika içinde beyefendi bütün valizleri, bütün çantaları, diyelim ki makyaj malzemesi ortadaysa o makyaj malzemesini bir daha bulamazsın. Ya da ilaç oldu ki bir ilaç varsa onların hepsini tek tek paketinden çıkartıyor.
Siz.
Rüzgar ben evet.
Arkadaşlar mesela bakın bakın bakın. Bak buraya işedi.
Evet. Tam aşkım sil orayı.
Bakın baba. Sarılığa bak.
Tamam aşkım ben orayı da sileceğim. İki yer işemiş. Dün akşam da işemiş beyefendi. Evet bak Rüzgar ne yaptı? Deterjanladı. Rüzgar sen onu bir sen bir onu al.
Paraları yiyor arkadaşlar.
Sen onu bir temizle, ben geleceğim ondan sonra. Rüzgar bir... Ne döktün Rüzgar üstüne deterjan?
Feyde.
Ha?
Feyde.
Ha, tamam. Tamam, sen onu bir sil.
Başka bir şey bulamadım.
Yapacak bir şey yok. Beyefendi.
Yani bir sürü deterjan var da ben bilmiyorum ne olduğunu. Arkadaşlar buraya girmek.
Açar mısın Nehir üstünü? Bir göreyim Karin'i. Evet. Karin Bey yatağın içine girmeyi çok seviyor böyle. Battaniyenin içine girip oynamayı çok seviyor beyefendi.
Evet arkadaşlar, bir de sünger yumuşak ya, zıplıyor.
Evet. Süngerin üstünde zıplıyor. Aynı çocuk gibi oynuyor. İnan ki. Bak bak.
Bakın.
Aç kafanı. Aç hemen birden Nehir, hızlı aç.
Burada.
Bak üstü illa kapa bak. Görüyor musun? Kapatacaksın, oynayacak.
Bu ses yeter mi?
Böyle bir de ayağa bak, ayağa kalkıyor beyefendi.
Bu ses yeter mi?
Yok sen tamam aşkım, ben kalan ben temizleyeceğim. O bir temizlenmez öyle.
Kendisi çıkıyor.
Hı? Karin.
Elimi yıkarken yüzümü de yıkadım.
Hı, tam olsun, elini güzel deterjanla, sabunla, güzel sabunla oğlum elini, tamam mı aşkım?
Elimin üstünde.
Karin. Bak bak nerede? Karin.
Oy.
Karin çıkar mısın orada?
Gel.
Nehir aç üstünü.
Oh.
Karincik. Ha bak Rüzgar geldi, battaniyenin altına girmeye çalışıyor.
Benden korkuyor.
Korkmuyor, oyun oynuyor. Onu Karincik, günaydın. Heh, beyefendi bu sefer de yarım saat oyun keyfi var. Karin. Karin. Günaydın. Günaydın. Nehir bıraksan rüzgara gidiyor. Bir dokunma bakayım ne yapacak.
Elini kaldırdı.
Hı.
Şimdi zıpladı ve geri geri çıktı.
Karin Bey.
Ay inşallah büyüğünü bırakmaz.
Yok daha onu yapacağım, ben hemen videoyu durdururum o zaman. <laughs> Rüzgar kaçıyor kaçıyor kaçıyor. <laughs>
Geri geri geri.
Nehir, Rüzgar uykudan döndü biliyor musun? Gece Rüzgar'ı ağlattı.
Hatırlıyorum sesleri duydum.
Evet, hem de nasıl Rüzgar ağladı ama hem de nasıl ağladı. Ablası bak.
Döldü.
Arkadaşlar Karin bir saattir uyanmamıştı. Şimdi uyandırdık. Beyefendinin oyun keyfi var. Bak bak kulağını ısırıyor Rüzgar. Karin.
Kulağım döndü.
Abinin kulağı ısırılır mı aşkım? Bakayım. Bakayım nasıl, bakayım eli nasıl ısıracak. Bakayım Karin.
Rüzgar ağzını yap.
Ama oyun oynadığı zaman cidden ısırmıyor. Yani hafif acıtıyor. Yani o da onun oyun olduğunu bakın bakın. Oyun olduğunu farkında bakın. Oynuyor şimdi.
Rüzgar bak gördün mü? O sinirlendiği zaman ısırıyor. Oyun olduğu zaman aynı kediler gibi şaka yapıyor beyefendi. Bizim köyde de köpeklerimiz var.
Rüzgara şey çığlık atıyor.
Evet.
Bakın.
Bak Rüzgar'a saldırdı. Rüzgar, Rüzgar yap bak bak Rüzgar. Ama bak Rüzgar ondan sonra diyorsun ki beni ısırıyor. Sen kendin bu hale getiriyorsun. Karin, aşkım Rüzgar'a niye böyle saldırıyorsun? Ha? Abiye niye saldırıyorsun sen?
Bir arama.
Sen kendin Karin'le uğraşıyorsun. Sonra da benim küçük oğlumu suçlama. Tamam Rüzgar Bey.
Vay, siz hemen sattın bizi. Şimdi, video bitsin hemen satıyoruz bunu.
Kim? Karin'i mi?
Al bizi.
Evet. Niye seni sattırdı? Neyle mi geçti? Baba yatan içinde bir daha beyefendi dikiliyor böyle. Bak kaç birden hemen hızlı.
Tuttu ipini açamadım pek.
Karin aç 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 Nehir bir bakayım hele ne yapıyor. Evet evet bak bak dolaşıyor böyle. Çek Nehir'cim şimdi. Kendine doğru çek.
Kaçıyor kaçıyor. Gel buraya. O şimdi acıktı arkadaşlar.
Evet. Çünkü uyandı. Evet. Artık Karin uykudan uyandı. Birazdan 1-2 dakika içinde büyük çişini yapacak. Ondan sonra yemek isteyecek. Ben biliyorum. Dikkat edelim.
Yemek vermezsek de
Anında video durdu. Ben onun kuyruğunu diktiği yapmadan önce kuyruğunu dikiyor. Bekliyor bir 15-20 saniye bekliyor.
gel gel gel.
Ondan sonra yapıyor. Ben o anda anlıyorum.
Saçlarım çiğ.
Zaten kurtarıyorum her seferinde. Karin. Karin abi ne yapıyorsun? Ha. Ha, bir o paketi yırtmadı. Onu da yırt.
Hayır annem çok güzel.
Çocuklar Türkiye götüreceğiniz <laughs> şey battaniyeyi yırtık şeysini kılıfını yırtmaya çalışacak. Ona dikkat edin. Karin, biz bu arada Türkiye geçtiğimiz zaman Karin burada kalacak. Ve Karin tabii ki çocuklar gelip gelip gidecek ama nasıl okul döneminde ayrı kalacaksınız?
Ayağıma işedi.
Rüzgar okul döneminde nasıl ayrı kalacaksınız? Aha.
Aa, anladı.
Evet arkadaşlar. Karin'in evet arkadaşlar Karin Aa, bu arada bakın bana saldırdı.
Elimle tuttum bir tanesini. Rüzgar git getir elimi.
Bakın bu arada bana saldırdı. Karin Bey <laughs>
Gel git getir bak elime bak. Elimle tuttum.
Ay, arkadaşlar Karin bu arada Nehir'in eline yaptı.
Ablamın elini zeytin yaptı. Ben bilerek...
Ay.
Hayır çantamı yedim.
Hadi Rüzgar. Karin bu arada Nehir'in eline yaptı. Evet, Karin'in zeytin gibi kakası. Evet, bugün size Karin'in her şeyini göstermiş olduk. Karin, ha, bir çekmeceler kaldı. Çekmeceleri açıyor. Karin ne yapıyorsun aşkım? Nehir onu kısaltır mısın? Beni ısır. <gasps> Oo, oo, Rüzgar gitti bana saldır. Bak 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 bak. Bak bak bana bu ses saldırıyor. Karin. Rüzgar selpak getir. Selpak hemen getir aşkım.
Rüzgar. Rüzgar, bırak onu, bir ver bana. Git önce selpak getir, o büyük çişleri alıyorsun.
Rüzgar, bu şeyler getirsin.
Bu arada arkadaşlar bugün hem Karin'i hem hepimiz bir duş alalım birazdan. Evet. Karin. <laughs> Oh, Karin. Bak Karin. Karin. Rüzgar, hadi Selpak onları al ablanın elinde. Hadi al onları ablanın elinde. Heh, evet, zeytin. O yerdekini de al Rüzgar, orada bir tane daha var, onu da al.
Ablam zeytinini bıraktı. Dedi ben bunu yemem.
Evet. Şimdi bak bu yatağı da işedi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunu komple benim beyefendi bu video yüzünden bana 2 saat iş çıkarttın, haberin olsun. Arkadaşlar bildiğimiz için sürekli biz onu kurtarıyoruz. Hemen uyandırdığımız an biz onu lavaboya götürüyoruz.
Ayağıyla burnuma vurdu. İçine bir
Lavaboda 5 dakika beklediği zaman orada yapıyor zaten.
Bunu mu?
Evet. Hadi arkadaşlar, ben burayı temizleyeceğim. Rüzgar'cığım, Rüzgar'cığım, Nehir'cığım, video kapanışını yapabilir misiniz?
Benden korktu. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, birbirinize önermeyi unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.
Karin'i de gösterin bir açalım. Beyefendi, uykucu, he? Yatağı pis diyen çocuk. Yatağı pis diyen çocuk. Karin Bey, sana söylüyorum ki bak bak abisini bırakma Rüzgar ısırsın. Oyun ısırması bu şu anda minicik yani küçücük ısırma yapıyor bak. Karin Bey. Karin Bey günaydın. Hadi videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Ben çalışmaya başlıyorum. Hadi bay bay.
Ne yaptıklarını
Bay bay.